Cümleten selamünaleyküm. Sona 4 doğumumuz kaldı demiştik. 2 tanesi gerçekleşti. 2 gün önce bir tanesi gerçekleşti. Dün de bir doğumumuz oldu. Artık sonda 2 doğumumuz kaldı sezonu bitirmek için. Onlar da herhalde 1-2 hafta içerisinde doğurur. Onların da yavrularını gösteririz. Bu kalan 4 doğumumuzun 2 tanesi anaç, 2 tanesi de çepşi oğlaklardan demiştik. Anaçlarımız daha bekliyor. Dediğim gibi tahminen 1-2 hafta içerisinde doğurur. Şimdi yavruları göstereceğim. Dün doğuranı gösteremeyeceğim. Dün doğuran ayrı bölmede. Onu meradan dönünce gösteririm. 2 gün önce doğanlar yanımda ama onlar da annelerini emiyorlar. Emmelerini bekliyorum. Onları da şimdi kucağıma alıp tek tek size göstereceğim. Bu 4 doğumla alakalı da şey demiştik. Satışını yapacağız gibi söylemiştim. Bir videonun sonunda ayrı video yapacağımı da söylemiştim orada ama o biraz yanlış anlaşılmış. 4 doğumdan gelecek olan yavruları vereceğiz diye söylemiştim. Elimizde 4 tane dişi var, onu vereceğiz gibi anlaşılmış. Onu da bu videoda detaylandırmış olalım. Şimdiye kadar 2 senedir hiç dişi satışı yapmamıştık. Bu sene yapacağımızı videolarda söylemiştim. Şimdiye kadarki olan doğumlarımızda bir planlama yaptık. Bir 5 tane kadar dişi kendi sürümüze ayırdık. Geri kalanlardan dişi satışı yaptım ben bu sene. Ama videolarda hiç duyuramadığım için hani şu hayvan satılık gibi planım öyleydi. 2 aylık 2,5 aylık olur. İşte satılık hayvanlarımızı gösteririz gibi düşünmüştüm ama düşündüğüm gibi olmadı. Daha buraya hani doğmadan bile gelen oldu. Bir haftalıkken sattığımız oğlaklar falan oldu. Öyle olunca kanalda videosunu yapamadık. Bu da tabii Instagram'dan, yorumlardan çokça soranlar oldu. Büyüyecek pozisyona kadar gelmediği için videosunu yapamamıştık. O yüzden biraz da bu videoyu erken yapmak istedim. Yine aynı bir durum olursa hani söyledik yapmamışız gibi olmasın. Kaydı olsun. Daha doğmadan önden videolarını çekmek istedim. Bu 5 tane dişiyi kendimize ayırdıktan sonra kalan dişilerin hepsini verdik. Yani geçmiş doğumlarımızdan şu an elimizde yok. Bu önümüzdeki 4 tane doğacak hayvandan da ne gelirse artık bilmiyorum. Mesela ilk doğuran bir dişi bir erkek doğurdu. Oradan bir dişi geldi. Dün doğuran tek doğurdu. Oradan sadece erkek geldi. Önümüzde 2 tane anacımızın doğumu var. Oradan ne gelir bilmiyorum. Tek mi gelir, dişi mi gelir, erkek mi gelir? Onun da doğduktan sonra bakacağız. Oğlakları göstereyim. Bir izleyicimizin talebi var. Onu da yine bahsedeceğim. Tek tek gösterelim. Şu dişi olan 2 gün önce doğdu. Şimdi annesini emdi. Uyur bu. Yani çok uyuyorlar. Annesini emip uyuyorlar. Rahatsız etmeyelim. Erkeği de gösterelim. Evet, bu da 2 gün önce doğan erkeğimiz. Annelerini yeni emdikleri için ağızları biraz sütlü. Evet, bunu da yerine koyalım. Bu da uyuyacak. Şimdi bir izleyicimiz demiş ki videolarda çok konuşuyorsun demiş. Gerçi tam direkt çok konuşuyorsun da demiş de ben yorumu şöyle aşağıya bırakırım. Siz oradan uzun uzun okuyabilirsiniz. Bu tarz bir yorum uzun zamandır gelmiyordu. Yani uzun zamandır dediğim bir 4-5 videodur görmüyorum. 4-5 videoyu da ben 1,5-2 ayda attığımı düşünürsek yani 2 aydır falan böyle bir yorum hatırlamıyorum. Önceden de gelen bir yorumdu. Tabii dikkate alacağım. Bununla alakalı bir şey yapacağız. Şimdi bu videonun içerisinde yapacağız. Ama şöyle kısaca buna da bir cevap getireyim. Ya genelde ben videoları hızlı yapıyorum. Sebebi şu.
Genelde konu odaklı videolar yapmaya çalışıyoruz. Atıyorum besleme ile alakalı video yapıyoruz diyelim. Şimdi benim yoncalar, otlar şu tarafta, şu mavi brandanın olduğu yerde. İşte otu alıp gelelim diyorum. Yani buradan çıkmam, oraya gitmem, oradan otu almam, gelmem derken bu bir dakika, 1,5 dakika vakit kaybı oluyor. Ben de o bölmeleri genelde atlıyorum. Yani kesiyorum. Direkt mesela elimde otla burada olmuş oluyorum. Aradaki o 1-1,5 dakikalık zaman zarfını kesince hep konuştuğum yerler kalmış oluyor. Öyle olunca da böyle sürekli takır takır konuşan karşıda ekranda birisi olmuş oluyor. Bu da biraz izleyicide şey oluyor. Yani ben de fark ediyorum onu. Sürekli takır takır konuşan karşıda birisi bazen rahatsız olabiliyor. Biraz da doğallık kaçabiliyor. Ama burada benim asıl düşüncem biraz daha sıkıcılığı engellemek. Bu tarz beğenen izleyiciler de var bu arada. Hızlı olsun, güzel oluyor diye. Kimi izleyicimiz de şey diyor ya, her şey olsun, ben o bölmeleri atlatırım gerekirse diyor. Atlatmak zaten tabii YouTube'da öyle bir özellik var. 10 saniye ileri sarabiliyorsunuz. Yani videolar şöyle 40 dakika 50 dakika her şey içinde olan bir video olsun diyorlar. Zaten çekimler genelde 40 dakika 50 dakika sürüyor. Ben oradan kırparak bir 10 dakika 15 dakikalık bölüm çıkartmaya çalışıyorum. Mesela 3 tane hayvan kırpıyorum diyelim ki. Bu 3 hayvanı kırkarken yarım saat sürüyor. Ben 30'ar saniye hayvan başı belki onları kırparak size başını sonunu, ilk hali nasıldı, son hali nasıldı gibi hızlı hızlı izletmeye çalışıyorum. Diyelim buna da böyle bir açıklama getirmiş olalım. Ama ileride belki biraz daha böyle kamerayı bir yere koyar, doğal işlerimizde yaptığımız videolar yapabiliriz. Çünkü şu an çok vlog tarzı değil videolar. Genelde konu başlıklı, konu odaklı olduğu için izleyiciye de başlıkta ne yazıyorsa onu direkt önden vermek istiyorum. Kendim de bu tarz isterim yani bir izleyici olarak. Başlıkta olanı direkt videoda bulmak isterim. Yani kendi istediğim tarzda videolar yapmaya çalışıyorum. Ama ileride inşallah günlük vlog tarzı videolar yaparsak daha uzun, daha geniş, daha doğal akışında videolarda gelir. Ama bu videoda ne yapacağız? Bu videoda izleyicimizin dediği gibi oğlak seslerini bir 3-4 dakika çekeceğim. Hiç konuşmayacağım. Biraz sonra meraya çıkacağız. Detaylı ben konuşmadan oğlakları göstereceğim. Sonra onun da analizlerine bakacağım. Hatta onu da bir sonraki videoda belki paylaşabilirim. Yani o bölgeler genelde seviliyor diyorlar da izleyicilerden de çok yorum geliyor. Şimdi biz şeyi görebiliyoruz videolarda. Hangi bölüm daha çok izlenmiş, hangi bölüm atlanmış. Oradan böyle kendimizce yorum yapabiliyoruz. Hani izleyicinin ne istediğini oradan biraz daha kendimiz kestirebiliyoruz. Ya benim tahminim oralar atlanacak ama görelim, test etmiş olalım. Dediğim gibi 3-4 dakika boyunca hiç kıpırdamadan, yani ben konuşmadan oğlakları göstermeye çalışacağım. Analizlerini de bir sonraki videoda size sunmaya çalışırım. Bakalım o bölgelerde yükseliş mi olacak izlenmede yoksa düşüş mü olacak? Onu da hep beraber test etmiş oluruz. Bu arada sustuğum bölümlerden sonra yine arkasına konuşurum. Ahırımıza geleceğiz. Diğer oğlağımızı gösteririz. Üst ahırın tavanını açmam lazım. Onu açacağız. Yine bir iki hayvanın kırkımı var, sağım var. Hepsini gösteremem ama göstereceğim kısımlar olacak. Video yani devam edecek. O sustuğum bölümde video bitti diye düşünmeyin diyelim. Şimdi meramıza çıkalım. Keçilerimiz şöyle çay kenarındalar. Dışarı çıktık bu arada, meradayız. Oğlakları çekeceğim ama oğlaklarımızı biz bu sene elle beslemediğimiz için, annelerini bildikleri için çok yanlarına sokulmama izin vermiyorlar.
Evet, 3-4 dakika kadar sessiz bir şekilde çevreyi, hayvanları yerken göstermeye çalıştım. Analizlerine bakacağız. 2 gün sonra falan analizleri çıkar. Ne kadar beğenildiğini, bu bölümün ne kadar izlendiğini görmüş oluruz. Şimdi ahırımıza gidelim. Ahırda yapacağımız işler var. Yine arada bu şekilde 3-4 dakika hayvanları gösterebiliriz duruma göre. Evet, meradan geldik. Şu dünkü doğanı da göstereyim. Bunun kulakları, bizim ilk sene videoları izleyenler bilecek, ölen bir keçim vardı benim. Onun soyundan gelenlerin kulakları böyle kıvrık kıvrık oluyor. Ama bence çok tatlı oluyorlar. Annesi dışarıda, annesini bekliyor. Annesinin yanına götüreceğim. Bu erkek. Dişi olsun isterdim. O kanı özellikle biz muhafaza ettik. Çok güzel bir keçiydi o. Annesini de hatta gösteririm biraz daha. Şimdi dışarıda da unutmazsam. Şimdi çatının üstünü açmam lazım havalandırma için. Artık havalar sıcakladı. Ahır hem güzel hava alsın hem de içerisi serin olsun diye çatıyı beraber açmaya çıkacağız. Keçiyi de belki gösteririm. Evet, çatıya çıktık. Şu havalandırmayı açacağım. Şu yanda bu arada otumuzu da gösterelim. Regrası. Bununla alakalı ayrı bir video yapacağım. Ama güneşten ben göremiyorum da inşallah gözükür. Açalım, içerideki hava sirkülasyonu kolay sağlansın.